Merhaba sevgili dostlar. Ben Onder Karakis. Biraz bir şey yukarıya takalım mikrofonu. Bugün e, bildiğiniz üzere ben fizik tedaviyle uğraşıyorum. Yani bize gelen kişiler hep hasta. E, hasta olması nedeniyle de hep bir korkuları var. Hep bir endişe içerisindeler. Bu korkuların sebebi işte acaba felç kalır mıyım? Acaba ölür müyüm? Acaba daha kötü olur mu? Acaba iyileşebilir miyim? Gibi korkular ve endişeler. Ve son dönemlerde baktığımız zaman, yani kendim de aslında bu şeyin içerisindeyim. Yani psikoloji öğrencisi olmam sebebiyle de e, acaba bu korkularımızdan, duygularımızdan kurtulabilir miyiz? Çünkü bizi, yani ilk bakışta bizi engelleyen en büyük şeyler sanki korkularımız gibiymiş gibi geliyor. Yani bir iş yapacağım ama korkumdan kaynaklı yapamıyorum. Bir yere gideceğim, param yeter mi yetmez mi diye düşünmekten dolayı yapamıyorum. Sanki aslında bizi duygular sanki çok engelliyormuş gibicesine düşünüyoruz. Ancak aslına baktığımız zaman, hakikate baktığımız zaman halbuki öyle mi? Şimdi e, derinden derine düşünürseniz, yani derine girerseniz arkadaşlar, aslında araçların nasıl yakıtı, e, dizel araçların mazotsa, benzinli araçların benzinse, bizim de arkadaşlar enerjimiz, yakıtımız, duygularımız. Yani aslında duygularımız olmasa biz bir hiçiz. Yani korkularımız, e, işte cesaretimiz, e, öfkemiz, e, sevincimiz, bunların hepsi birer duygu arkadaşlar. Duygu, duygu olmasından olmasından kaynaklı bunlar bizim yakıtımız. Yani şöyle değerlendirebiliriz. Örnek veriyorum, siz öleceğim hissine kapılmasanız, yani felç olacağım riskine kapılmasanız doktora gitmezsiniz. Örnek veriyorum, bir fıtığınız var. Fıtık olduğunu biliyorsunuz ama ısrarla doktora gitmediğin, gitmediğinizi varsayıyorum. Neden? Çünkü korkunuz yok. Fıtık şey felç olma korkunuz yok. Çünkü ölme korkunuz yok. Ancak daha öncesinde birisinden duydunuz, işte fıtık felç bırakabilir ya da babası işte fıtık vardı felç oldu gibisinden. Ne yapıyor? Hemen doktor araştırması içerisine giriyorsunuz. Hemen ee, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ne oluyor arkadaşlar? Burada sizin korkunuz sizin enerjiniz, yakıtınız oluyor ve sizi sonuca ulaştırıyor. O zaman şunu diye diyebilir miyiz? Duygular bizi sonuçlara ulaştırmakla yükümlü. Ancak yakıtı doğru manada koruyabilmek, e, doğru, doğru manada kullanabilmek önemli. Örnek veriyorum. Eğer siz e, yüksek hızla giderken e, kaza yaparım korkusu yaşamazsanız o frene basmazsınız. Daha da yüksek, daha da gaza basar, daha da gaza basarsınız ve ölümle sonuçlanır olay. O zaman ne yapıyor? Korkunuz sizi, sizin yine yakıtınız olarak sizi koruyor arkadaşlar. Bundan dolayı o zaman duygular hem bizi korumakla mükellef hem de bizi doğru yola ulaştırmakla mükellef. O zaman yapmamız gereken duygularımızı uzaklaştırmak değil. Çünkü son dönemlerde bir polyanacılık var. İşte hep duyguları uzaklaştıralım. Korkularımızı, korkularımızdan öz, özgürleşelim. Emotional free, emotional free. E tamam, sen korkularından özgürleştiğin zaman olay bitiyor mu? Siz korkularınızdan özgürleştiğiniz zaman olay, olay bitecek mi? Korkunuz var. Ailenizi kaybetme korkunuz, annenizi, babanızı kaybetme korkunuz, yurt dışında yaşıyorsunuz. Eğer annenizi, babanızı kaybetme korkunuz olmasa siz ne annenizi ararsınız, ne babanızı ararsınız, ne annenizin, babanızın dediğini yaparsınız. Ya da eşinizi kaybe-, kaybetme korkunuz olmasa ne eşinizin dediğini yaparsınız. Ya da e, hasta olma korkunuz olmasa ne doktora gidersiniz ne bir şey yaparsınız. Siz korkun veya korkmayın. Zaten gelecek olan geliyor. İstediğiniz kadar korkularınızdan özleş, e, özgürleşseniz de e, felç size geleceği zaman önce size korku vermiyor. Acaba felç olurum korkusu mu diye. İnsanlar gece yatıyor, sabah kalk-, kalktıklarında felç olarak uyanıyorlar. Ya da öleceğiniz zaman gece bir gizli kalp varsa ya da artık vaktiniz o noktaya kadarsa size öncesinden bir ölüm korkusu girmiyor. Gece yatıyorsunuz ve sabahına kalkamıyorsunuz. İşte bu noktada yapmamız gereken duygularımızı doğru anlamak. Bu videoyu neden hazırlamak istedim? Duygularınızdan özleşmeye, öz, özleşme, özleşme diyorum ya. Nereden çıktıysa. Özgürleşmeye çalışmayın. Duygularınızı anlamaya çalışın. Eğer sigara içiyorsanız ya da alkol içiyorsanız, felç olma korkunuz varsa bu korku arkadaşlar size bir şey anlatmaya çalışıyor. Duygularınıza bakın, size ne anlatmaya çalışıyor. Felç olma korkunuz varsa diyor ki o sigarayı bırak, o alkolü bırak. Bırakmazsan senin kötü şeyler başına gelecek. O zaman sen hala korktuğun halde hala sigaraya ve alkole devam ediyorsan, sana korkunun ne anlatmaya çalıştığını anlamıyorsan o zaman sen bunu hak ediyorsun demektir. O zaman sana vücudunun yapabileceği bir şey yok. Ondan sonra bu benim başıma niye geldi diye ağlama.
Fıtığın varsa, hastalığın varsa, doktora gitmeye korkuyorsan o zaman niye felç oldum, o zaman ben niye işte yatalak hasta oldum diye üzülme, kendini hırpalama. Çünkü sen bunu hak ettin. Çünkü sen duygularını anlamadın. Buradaki önemli noktaların nokta arkadaşlar, duygularımızı anlamak. Duygularımız aslında bizi başarıya ulaştırmak için bir yakıt yani, enerji. Bunda hemfikirizdir inşallah. Yani bu sadece hastalıklarda değil. İş yerinde de hani bir işiniz var. Örnek veriyorum. Hemen bir rakip çıkıyor. Korkmaya başlıyorsunuz. Ne oluyor? Ya işimi kaparsa? Hemen sizde bir araştırma şey içerisinde ne oluyor? Tak size o korku sizi geliştirme sürecine soktu. Yeni bir şeyler araştırma, yeni bir şeyler bulma sürecine soktu ve siz de işinizi geliştirmeye başladınız. Gördünüz mü? Sizde bir şeyler katma değer oluşturdu. Bundan dolayı e, bu öfkeniz, korkunuz, e, bu tarz duygularınız sizi geliştirmeye yönelik arkadaşlar.